Ve 90 dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kaptırılan top. Metin. Orta ceza alanına bir vuruş top ağlarda ama öncesinde offside kararı var. Gökhan Kaba görüntüde, pozisyon offside. Arkadaşının o bölgede olduğunu düşündü, bıraktı ama top oyun alanını terk etti. Tunç. Sıyrılamadı. Atak devam ediyor. Uğur. Uğur ceza alanında. Uğur vuruyor. Az farklı dışarıya gidiyor. Son anda uzak direkte bir müdahale daha var ama yetersiz. İyi geldi sağ kanattan Güngören Spor. Uğur çaprazdan vurdu. İşte pozisyon. Kaleci Ferhat'ın da müdahalesi var. Şimdi Hamit Guluzade, Azeri futbolcu Emrah'ın koşu yoluna. Şimdi bir pas Gökhan ceza alanında. Gol pozisyonu. Gökhan, Gökhan açısı daraldı. Savunmadan sıyrılamadı Egemen. Son vuruş Egemen'den. Dakika 29. 0-0 eşitlik var. Mimar Yahya Baş Stadyumunda. Atış kullanıldı yine ön direğe. Yine bu ikili bir vuruş kaleci. İkinci pozisyon Emrah'tan önce savunma. Sofyan sekti top. Taç derken Mesut Çakır ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Mimar Yahya Baş Stadyumunda ilk yarının sonucu Güngören Spor 0, Erciyesspor 0. İkinci yarı için artık her şey hazır. Ve ikinci yarı başlıyor. Serkan, Emrah dokunabilse kaleciyi de geçmişti. Bomboş pozisyon. Sofyan orta. Ters bir vuruş. Gökhan dışarı attı. Emrah Gökhan birlikte yükseldi. Bıraksa Emrah'ın pozisyonu daha uygun. Hatalı bir pas. Obet. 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 Obet vuruyor, dışarıya atıyor. Cemil uzun oynuyor. Savunmada uzaklaştırma çabaları, atak devam ediyor. Sofyan gol pozisyonu kaleciden dönüyor. İkinci pozisyon dışarı atıyor. İnanılmaz pozisyon. Cenk dışarı attı. Zoru başardı. Topu dışarı attı. Cenk Cengiz işte pozisyon. Burada savunma uzaklaştıramadı. Nefis bir top. Sofyan vurdu. Egemen'den döndü. Cenk topu böyle dışarı atıyor.
Gole çok yaklaştı Erciyesspor ama bu fırsatı kullanamadılar. Şimdi uzak kale direğine bir vuruş, kaleci Ferhat o noktada topu kontrol ederken Mesut Çakır da 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. 90 dakikanın sonucu Güngören Spor 0, Erciyesspor 0.